Herkese selamlar. onuncu sınıf matematik kazanım kavrama testi yedinin sorularını çözerek devam ediyoruz. Konu fonksiyonlar. İlk sorumuzla başlayalım. F fonksiyonu veriliyor. Buna göre f fonksiyonunun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın, sıralı ikililerin ilk elemanları tanım kümesinin elemanlarıdır. Ee, yanındakiler ikinci e, elemanlar da fonksiyonun değer kümesidir. O yüzden biz A, B, C ve D tanım kümesidir diyoruz. Cevap C. Sonraki soruyla devam edelim. F fonksiyonu veriliyor. Buna göre f sıfır artı f üç kaçtır? Arkadaşlar x yerine bir kere sıfır, bir kere de üç koyup toplayacağız. sıfır koyduğumuzda ilki eksi bir bölü iki olur. üç koyduğumuzda da üç çarpı üç artı bir bölü üç eksi iki. Sağ taraf on bölü bir. on bölü on ile eksi bir bölü ikinin toplamı ya da farkı gibi düşünebilirsiniz. Bu da on dokuz bölü iki yapar. Cevap C. Sonraki soruyla devam edelim. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f birim fonksiyonu gösterilen biçimde veriliyor. Buna göre f a artı b artı c kaçtır? Şimdi arkadaşlar fonksiyonumuz birim fonksiyon. Burada belirtmiş bakın. Ne demek? Fx eşittir. Tam x'in hizasını yazacağım arkadaşlar buradaki bakın. Fx eşittir x'tir. Yani burada yani x kareli ve sıfırlı bir terim olamaz. Haliyle burasının değerinin sıfır olması lazım. Bunun değerinin buradaki değer olması lazım. Bunun da sıfır olması lazım. Buradan yapacağımız çıkarım a'nın bir oldu. A eksi bir sıfırdı çünkü. C eksi iki sıfırsa c de ikidir. B artı bir de bir ise b de sıfırdır. Bize sordu a artı b artı c. bir artı sıfır artı iki üç olduğu için fx eşittir x olduğu için f üç de üçtür arkadaşlar. Cevap D. Dördüncü soruyla devam edelim. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonlarından f sabit fonksiyon, g doğrusal fonksiyondur. f üç eşittir iki, g sıfır eşittir bir ve g bir eşittir iki olduğuna göre f bir artı g iki kaçtır? Şimdi arkadaşlar f sabit fonksiyon demek herhangi bir x'li ifade içermeyen fx eşittir c gibi, c de bir tam sayı, bir herhangi bir gerçek sayı olabilir. Ee, gx de doğrusal fonksiyonsa arkadaşlar gx şöyle ifade edilir. Ax artı b. Şimdi bize f üç eşittir iki demesi zaten fx'teki c değerinin iki olduğunu söyler. Yani x'in alabileceği bütün değerler için fonksiyon iki değerini alır. Şimdi gx'teki a ve b'yi bulmamız lazım. Bize verilenlerden faydalanalım. G sıfır A, A çarpı sıfır artı b'den b olur. Bunun da değerinin bir olduğunu söylemiş. Haliyle b'nin bir olduğunu bulduk. Hemen değiştirelim.
Şimdi de g x yerine bir koyalım. bir koyduğumuzda a artı bir olur. A artı bir eşittir iki ise buradan yapacağım çıkarım a'nın da değerinin bir olduğudur. Fonksiyonumuz x artı bir arkadaşlar. Şimdi f biri soruyor. Her zaman iki değerini alır. G ikiyi soruyor. Gx x artı bir, yani x değerini bir arttırıyor. Bu da üç değerini alır. Topladığınızda cevap beş arkadaşlar. beşinci soruya devam edelim. A kümesinde f sabit fonksiyonu tanımlanıyor. F A eşittir B olduğuna göre A eksi B en çok kaçtır? Arkadaşlar A eksi B en çok yapmak istiyorsak A'yı en büyük, B'yi de en küçük yapmamız lazım. Fonksiyon bu kümede tanımlanıyor. Haliyle bunu A yaparım o zaman. Bunu da B yaparım. A eksi B de bu durumda beş olur arkadaşlar. Cevap D. Altıncı soruya devam edelim. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı g fonksiyonu aşağıdaki biçimde veriliyor. G fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetrik olduğuna göre g eksi iki kaçtır? Arkadaşlar konuyu şekle dökmeye çalışalım. Yani bu sorularla karşılaşırsınız. Y, ekse, y eksenine göre simetrik, işte orijine göre simetrik. Şimdi şöyle çizelim. Şimdi bakın arkadaşlar, y eksenine göre simetrik demek x'in mesela örnek bir sayı üç ve eksi üç değeri için buraya da bir sayı verelim. yedi değerini alması demektir. Yani her zaman şudur arkadaşlar, y, ekse, y eksenine göre simetriğin tanımı fx eşittir f eksi x'tir. Yani hem eksi x'te hem de x'te aynı y değerini alır. Ve bu fonksiyonlar genelde çift fonksiyonlar olarak değerlendirilir. Çift fonksiyonların e, bakın x'lerin üstleri tek olan e, ifadeleri, terimleri olmaz. Yani buraların sıfır olması lazım arkadaşlar. Bunun sıfır, bunun da sıfır olması lazım. Sadece işte x kareli, x üzeri dörtlü, x üzeri sıfırlı. Bakın burası da x üzeri sıfırdır, sabit terimdir. Öyle terimler içerir. Sonuç olarak buranın sıfır olması için m eksi üçün sıfır olması lazım. O zaman m üçtür. Eksi dört artı n'nin de sıfır olması lazımdır. O yüzden n de dörttür. Şimdi e, kalan ifadelerde, terimlerde m ve n'yi yerine koyduğumuzda fonksiyon şuna döner. Gx eşittir. Burada üç koyalım. Burası bir oluyor. X kare. N yerine de burada dört koyduğumuzda son terimde beş oluyor. Şimdi bize g eksi ikiyi sorulduğuna göre g eksi iki yerine koyduğumuzda dört artı beş dokuz. Bakın g eksi iki dokuz, g iki de dokuz değerini alıyor arkadaşlar. Oradan da kontrol etmiş olabilirsiniz. Cevap E. Sonraki soruyla devam edelim.
Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları aşağıdaki biçimde veriliyor. Fx eşittir gx olduğuna göre m artı n artı p kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki fonksiyon eşitse bütün terimler aynıdır. O yüzden onların hepsini eşitleyelim. Ee, şimdi bakın f'te x kareli terim var, g'de yok. O yüzden ben şunu diyebiliyorum. M artı üç sıfır olmak zorundadır. Buradan ne çıkarıyorum? M eksi üç. Şimdi x'li terimlere bakalım. Birisi eksi üç, birisi m çarpı n. Şimdi m eksi üçü biliyorum zaten. Eksi üç ile n'nin çarpımının değeri eksi üçmüş. Buradan ne çıkardım? N eşittir biri çıkardım. Ve son terimi eşitliyorum arkadaşlar. N çarpı p de beşmiş. N'yi bir olarak biliyorum zaten. bir çarpı p, p, p eşittir beşi de buldum arkadaşlar. M artı N artı P'yi soruyordu. altı eksi üç daha cevap E üç arkadaşlar. sekizinci soruya devam edelim. Uygun koşullarda tanımlı f ve g fonksiyonları aşağıdaki şekilde tanımlanıyor. F fonksiyonunun grafiği orijine göre simetrik ise f eksi üç kaçtır? Arkadaşlar şöyle şekle dökmeye çalışalım. Şimdi bakın altıncı soruda e, y, ekseni, y eksenine göre simetriyi konuşmuştuk. Orada neydi? Fx eşittir f eksi x'ti. Yani f'in e, x'in e, aynı değerleri için şöyle yani bir artı bir eksi değerleri için y aynı değer alıyordu. Burada da tam tersi aslında. Mesela üç için yedi değerini alıyorsa eksi üç için de eksi yedi değerini alıyor. Yani en genel ifadeyle şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Orijine göre simetrik için. Ee, mesela ax fonksiyonu olsun. Ax fonksiyonu orijine göre simetrikse tanım şudur. Eksi a eksi x. Evet, şimdi bize f eksi üçü soruyor. Ee, G beş verilmiş bakın arkadaşlar. Bundan faydalanmak için bu x artı birin beş yapmamız lazım. Yani x yerine dört koyalım arkadaşlar. X yerine dört koyduğumuzda üç çarpı dört çarpı f üç eksi dört eşittir dört olarak bakın burada verilmiş. Şimdi e, bunu hesap ettiğimiz zaman f üç değeri dört, eksi dört öbür tarafa artı dört geçer. sekiz bölü on ikidir arkadaşlar. Şimdi f üçü bulduk. F eksi üçü nasıl buluruz? Zaten f fonksiyonu orijine göre simetrik demişti bize. Yani ne demek? F üç şuradaki tanımı kullanıyoruz arkadaşlar. Eksi f eksi üçtür. Sonuç olarak ben f üçü sekiz bölü on iki bulduysam sadeleştireyim, şıklarda da yok zaten arkadaşlar. iki bölü üç. F üçün değeri iki bölü üç ise arkadaşlar bu. F eksi üçün değeri de onun negatifidir. Eksi iki bölü üçtür. Cevap B arkadaşlar. dokuzuncu soruya devam edelim.
Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları fx eşittir x kare ve gx eşittir x küp biçiminde veriliyor. Buna göre g bölü f fonksiyonu için verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın, ee, x küp bölü x kare gibi bir ifadeyi düşünün. Bu ifade x eşittir sıfır için e, sonsuz değerini alır arkadaşlar. Tanım kümesi R'dir diyemiyorum. Haliyle tanım kümesinin şu olması lazım. R eksi sıfır. sıfır hariç gerçek e, sayılar kümesinde tanımdır. O yüzden bu yanlış arkadaşlar. Tek fonksiyondur. Evet, yani bunu böyle sadeleştirelim. X gibi düşünün. E, x'in katsayısı yani üssü tek sayı olduğu için e, bu fonksiyona tek fonksiyon diyebiliriz. Tek fonksiyonların özellikleri fx eşittir eksi f eksi x olmasıdır arkadaşlar. O yüzden e, bakın fx x değerinde, f eksi x eksi x değerinde, eksi eksi artı olduğu için evet tek fonksiyondur diyoruz. G bölü f iki ikidir. Evet, yani sadeleştirdiğimizde zaten x demiştik. iki değeri de ikiye denk gelir. O değer alır. Cevap D arkadaşlar. onuncu soruya devam edelim. F ve G gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlardır. Fx eşittir x kare artı x eksi bir ve gx eşittir iki x eksi bir olduğuna göre üç f eksi iki g x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şöyle düşünün. Ee, şu ifadeyi şöyle açabilirsiniz. üç f x eksi iki g x. üç f x'i nasıl oluştururum? üç ile bunu çarparım. üç çarpı x kare artı üç çarpı x eksi üç olur. iki tane gx'i nasıl oluştururum arkadaşlar? iki x eksi bir ile de ikiyi çarparım şu ifadeyi. dört x tam altına yazayım x ve sabit terimi. Bunları birbirinden çıkar diyor arkadaşlar. Bunları birbirinden çıkarmak için burayı toplama yapıp bunun, bunların işaretini değiştirelim. Ne oldu arkadaşlar? üç x kare eksi x eksi bir oldu. Cevap A. on birinci soruya devam edelim. F ve G gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlardır. Verilen eşitliklere göre G üç kaçtır? Arkadaşlar bakın şu ifade ne demek mesela? Bir tanesini açalım. Bu ifade şu demek. Fx eksi fx çarpı gx eşittir x eksi x kare demek. Bu da tamam, onu da yazalım arkadaşlar şöyle. Bakın aynı. Sadece aradaki işaret artıya dönmüş. X kare artı x eksi iki. Şimdi bunları taraf tarafa toplayıp fx'i bulup sonra fx'i yerine koyup gx'i bulabiliriz ama daha hızlı yöntem direkt e, x yerine üç koyarak ifadeleri bir oluşturmaya çalışalım arkadaşlar bakın. Şimdi e, hem burada üç yani x yerine üç hem de burada koyacağız. Sağ tarafta açtığımız şekilde. Ne oluyor? f üç eksi f üç çarpı g üç eşittir.
üç eksi dokuz eksi altı oluyor arkadaşlar. Alttaki fonksiyonda üç koyalım x yerine. Şöyle oluyor o da. G üç eşittir on. Bunları taraf tarafa topladığınızda arkadaşlar bakın. Bu sağdaki ifadeler gider. iki tane f üç eşittir dört olur. Buradan da f üç eşittir iki derim. Herhangi birinde ister üsttekinde ister alttakinde f üç yerine iki koyduğunuzda şurada yapalım mesela. F üç yerine iki koyun arkadaşlar. iki eksi iki tane G üç eşittir eksi altı olur. Şuraya eşittir yapalım. Ee, iki G eksi iki G üç sağa, eksi sağdaki eksi altıyı da sola alalım. sekiz eşittir iki G üç. Buradan da G üç eşittir dört bulurum arkadaşlar. Cevap E. on ikinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki tabloda bir marketin aylık gelirleri ile bu markette çalışan Ali'nin o aylarda aldığı maaşlar arasındaki doğrusal ilişki verilmiştir. Buna göre Ali'nin aylık maaşını marketin gelirine bağlı hesaplamak için kullanılan fonksiyon aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar e, örüntü e, çözümlerini hatırlarsınız. Bakın burası on bin artıyor hep. Burası hep on bin artmış. Bakın burası hep beş yüz artıyor. O zaman ben şunu biliyorum. X'in katsayısı beş yüz bölü on bin olmalı. Yani yazalım şuraya arkadaşlar beş yüz bölü on bini. iki sıfır gitti. beş bölü yüz kaldı. O da bir bölü yirmi zaten. Yani ben şunu biliyorum. Fonksiyonum bir bölü yirmi x içeriyor. Şurayı sileyim. Yanında da bir sabit bir terim var. Onu şu anda bilmiyorum. Nasıl bulacağım? Herhangi bir satır seçin arkadaşlar. Mesela kırk bini seçelim. kırk bin verdiğimde burada x yerine soru işaretiyle topladım üç bini bulmam lazım. kırk bini verdiğimde kırk bin bölü yirmi artı soru işareti eşittir üç bin değerini almış bakın. Arkadaşlar kırk bin için fonksiyon sol tarafı x, buraya da fx diye düşünün. üç bin değerini almış. Sonuç olarak buradan sıfırı götürdüm. dört bin bölü iki, iki bin olduğu için ne diyorum? Soru işareti eşittir bin. Bizim fonksiyonumuz arkadaşlar bir bölü yirmi x artı bin. Cevap A arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu testteki soruların çözümlerini bu soruyla birlikte tamamladık. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.